Hayır. Bu ayrı, sen ayrı kardeşim.
Hunt down the enemy.
Nerede adam? İndi lan biri, biri de aşağılarda. Kırıldı.
Çatıda var, çatıda var.
Vur lan şunu Bülent. Düşürdüm orada.
Düştü.
Welcome to the Gulag. Fight to win redeployment.
Biri daha var burada. Burada biri daha var.
D J'yi az önce öldürdüm ben.
Bilmiyorum ben ama aşağı atladığım gibi sniper'la
Adam gelmiş.
Yukarı çıktım. Buraya geliyorum. Diyorum.
Var mı kart top?
Bende bir top var.
Top var.
Gidecekler mi diye bakacağım. Burada.
Bütün yiyor. Down o.
Burada arkaya gidiyor bak.
Kırık o da.
Nak.
Bütün yiyor.
Nak.
Yürüyün beyler.
Buradan gireceğim buradan.
Ay Allah.
Burada şey var abi. U A V'ler var. Bir tane.
Sen milyon milyar, sen bu parayı ne yaptın Bülent? Bana bir söyle.
Bir de bende U A V var. üç U A V.
Oo, arkana
Göremiyorum adama. Buldu.
Arkamızdan da bir takım geliyor ya da bir kişi. Şuradan kaçıyor. Şurada bir yerlerde saklandı abi.
Calling in score streak.
Biraz da vermeye yukarı çıkmış.
Allah kahretmesin ya. Buraya
Bir tane daha geliyor.
Görev yapıyor oğlum. Utanmaz arlanmaz.
Görev mi yapıyor terbiyesiz?
Hmm. Buraya mı oynayalım, buna mı oynayalım?
Bu bay da var.
Abi sarıya oynadım ya.
O yedi kill oynayan Emre mi?
Önümde adam çatıya çıktı.
Çıktı, son çatı oldu.
Alalım.
Helikopter.
Bunu vurabilir miyim?
Vur lan vur lan, yan, yan koltukta.
Ben düşürmeye çalışacağım.
Solid work evading the enemy. Clear them now.
Görüyorsunuz adamı, adamı görüyorsunuz sağda.
Move to the safe zone. Gas is inbound.
Buradan kaçıyor Mehmet abi.
Merdivendesin, geliyorum ona göre.
Merdivene değilim, dur dur. Adamlar geldi.
Biri bir can.
Oğlum çekiyor. Ben yanımda kim var? Deniz.
Ben
Ben şeydeyim, binadayım, downladım birini. Dört var orada, hepsine sıkıyorum ama.
Ama ben de bir tane damladım.
Tamam, ben Emre'yi çekip gel.
Önümde markette hala.
Var sadece.
Çadırın arkasında.
Enemy dropping into the A O.
Bir çatıya indi.
Gas is moving in. New safe zone located.
Bir tane daha var.
Bülent ölüyor.
Alır.
Eyvallah.
Sniper'daki sağdan.
Neresi abi?
Şu taraflardan abi. Tam olarak neresi bilmiyorum da.
Gelecekler. Geldim böyle böyle. Burada alttan geliyor abi yukarıya.
They redeploy.
Önünü keseceğim. Yani alana gireceksin, sniper atıyorsun.
Squad mate redeploying to the A O. An enemy squad is hunting you.
Ben geldim abi.
Stay sharp.
Uzatma alacağım.
Emre oradan sniper mı attılar?
Hmm.
Sana da düşen oldu.
Adam sesi geliyor.
Bir can lan, bir can lan.
Nerede?
Orada orada.
Bayağı adam düştü.
Altımızda Deniz.
Hı hı.
Yo, basalım, basalım al parayı. <clears throat>
Lan burada. Burada. Allah kahretsin ya.
Çekmesin.
Yolu buldum.
Siz gelmiyor zaten.
Sesin gelmiyormuş Bülent.
Tagging loot. Forget it.
Alsana Bülent'i.
Gittim gitmez ki. Oyundan düştüm ya. Oyundan düştüğüm için gitmez ses. Şu an grupta değilim çünkü.
Ya ananı al.
Neresi Emre?
Alt abi.
Incoming lethal.
Tamam abi burası.
Mehmet abi paran var, paran var.
Üstüm gelecek. Üstüm gel ya da altı.
Geldi.
Paranız var abi.
Changing mag.
Hostile U A V in the air.
Calling in force.
Benim hizada görünüyor biri.
Burada satchel var. Birisi çatıda.
Bekliyor lan. Nasıl bekliyor oğlum?
At, aşağı atlamış olabilir.
Aşağıda abi aşağıda.
Aşağıda abi aşağıda. Açıyor ya Emre.
Kırdım onu.
Changing mags.
Tekrar mı?
Evet, evet.
Geldi önüme. İki kişi geldiler.
Açım yok, açım yok, açım yok.
Benim de yok. Geliyorum.
Çatıya çıkıyor buranın çatısı.
Marking target location.
Evet, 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 evet. Snipe yapıyor.
Safe zone. Leave no one behind.
Biri kırık.
Mehmet abi kaldırma istersen geliyorum. Sen bilirsin.
Throwing tactical. Use
Lan lan lan.
and empty. Changing mag.
Aldım iki. Altı atladı.
Hatta gördüm gördüm. İçeri girdi o. En altta en altta. Burada. Lan iki kişi daha varmış. Bir kişi daha varmış ya.
Ben de
İki, burada dört kişi var.
Location.
Evet abi.
Disregard that.
Evet abi.
İşaretimde dört kişi orada sekleniyor. Bilo sen lootuna in gel. <clears throat> Önümüze geliyorlar.
Arkadaki down.
Nerede diğeri? Aşağı inmiş.
Sizde sizde.
Soldan snipe atıyor.
Soldan sniper atıyor.
Kreko.
Eve girdi, eve girdi.
Sniper fan düştü.
Yukarı çıkıyor.
Sniper fan düştü.
Selfleniyor abi o düştü, selfleniyor.
Böyle aynı takılmış. Bana şey verdi. Safe oyun
Bir can abi, tırın arkası.
Marking target location.
Evin içinde de var. Hayır ya.
Ne? Ne?
Ama arkadan yedim ya.
Arkamızmış. Arkamızmış. Safe'im.
Arkadan evlerden sıkıyorlar.
Aa,
Kalkarım ben.
Mehmet abi safe'im ben.
Incoming lethal.
soldaki de sıkıyor da. Bir saniye abi.
Geldi.
Geldi.
Para lazım.
Ya.
Bitti.
Tamam, alacağım alacağım. Geçelim abi, sağdan bakıyorlar, sağdan bakıyorlar. Önümüzdeki binadakiler de bakıyor.
I'm good.
Allah'tan uzaktan sıkıyorlar ha.
Ya hayır ya.
Yanım varmış, yanım varmış Mehmet abi.
Ya hayır ya.
Armor'um yok.
Yanım.
Emre bir camdan.
Abi.
Aldım.
Helal.
Size gelebilir miyim?
Azar öleceksin o.
Hayır hayır hayır. Bana gelemez. Bize gider.
Öyle.
Armor box açacağım. Açtım.
Ben artık am.
Kanka ben ne yapayım bunlara ya?
Smoke var mı Emre?
Yok abi.
Safe'im safe'im.
There it is.
İçeride. Üst katta.
Changing back.
Altta altta.
Soktum ona. Bana da soktu. Bana da soktu. Gelme bana, bana gelme. Ölmedim. Armor var mı abi?
Burada var abi.
Armor bulamadım adamda.
Bak burada da bitiyor.
iki ve iki ve bir.
Abi şey var, maske var abi, maske var adamda.
Attım attım attım.
iki ve bir.
Changing matters.
Duvardan sağda duvardan.
Nako.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Kaldırdı.
Emre şeye gösterme, sana gösterme.
Yok.
Şu binanın üstü.
Safe zone is a long way from your location. Move like you mean it. Enemy U A V is online.
Arabanın arkasında.
Marking target location. Throwing tactical.
Geçtim abi ben. Bekle sen vuracağım.
Helal.
Kırdım onu.
Changing mags.
Sana geliyorum. Diğer alt binası alt katı.
Öldü bu. Ee,
iki ve iki.
Alt kattaydı diğer tarafta.
Tamam bakıyorum. Çatıya çıkmaya denedi galiba. Mayına bastı.
Sen çatıya bak, alta bakıyorum.
Çatı bende. Altımıza mı girdi? Öksürüyor.
Using
Jeez.
Biri arabanın arkasına, şey araba diyor, eyvallah.
Allah ne misin?
Bunun kafasına atlayacağım çatısına. Arkadan koşuyor.
Bir alan.
Hayır.
Emre kırık abi.
Can
İkisi de gitti abi. Denizde biri var galiba.
Ben
Kuşluyor.
Bir tane kırık.
Bir tane daha var. İki tane daha var. Bir dead. Bir kırık.
Temiz.
Changing mags. You're going to be okay.
Kaldırıyor mu?
Ya.
Para var mı adamlarda?
Emre bir şey sorabilir miyim abi?
Evet abi.
Parayı ver, parayı ver, parayı ver, parayı ver.
Bak siz bu... Al abi. Ha, pardon yok. Siz burada fightlıyorsunuz ya. Adam şu şekilde bak.
Evet abi.
Adam şu şekilde bak. Bu tarafa bakmış. Direkt bana, bana beni düşürüyor ya.
Abi ben böyle geldim. Şuradakini düşürdüm.
Marking target location.
Şurada da vardı, kırdım.
Ben bir tanesini kırdım ama
Tagging loot. Forget it.
Çok
I'm good.
bir tane kırığım var.
Biri gitti.
Let me introduce you to game. Changing mags.
Dışarıda.
Kalktım gerçekten ya.
Yukarıdalar. Mayın var her yer ya. İki kişiler. Sağında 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 hemen sağında.
Bir can bir can gel.
Loadout aldım sanırım.
Burada burada burada.
Down biri.
Bir tane daha var orada.
Bir can.
Bir can bir can. Vay amına koyayım. İkilermiş, ikilermiş, ikilermiş.
Bir tane daha var abi.
Bekle abi.
Hiç görmedim ya.
Abi hepsi solo, hepsi solo, hepsi solo.
Sağ bir yerden bakıyor.
Marking.
Snipe yapıyor Emre.
Altım adam var.
Tactical incoming.
Gördüm.
Gördüm. Kırık. Ama şey pardon.
Adamı görmüyorum.
Çat dağda kaldı bir tanesi. Terminator var bir tane Emre dağda.
<clears throat> Evet evet.
Atlayacak ama.
Üç takım var hala.
Her taşın altına bakın, adamı her yere atabilir.
Adam var bende.
Marking target location.
Bekle Emre, bekle bekle, sana geliyorum.
Tamam, son takım üstümüz abi, son kişi.
Helal. Son, son kişi.
Burada.
Gördüm.
Kırık o.
Hı hı.
Alan gelecek on bir saniye.
G G.
Ben kaçtım. Elinize sağlık.
Hayırlı geceler, sen de eline sağlık.
İyi geceler.